flexsafe aslında bir sabah uyandığımızda diyelim, rüyamızda gördüğümüz bir ürün değildi. Tamamen tesadüf, arkadaş vasıtasıyla bir video izleniminden sonra ortaya çıktı. Yaklaşık 2,5 yıldır bu ürünün hem araştırmasını yapıyoruz, hem geliştirmesini yapıyoruz, hem kendimizde test ediyoruz bu arada. Akabinde bu ürünle beraber neler yapılabilir sürekli kendimize soruyoruz. Şimdi 2022 yılında biz flexsafe firmasını kurma kararı aldık. Bu da tamamen ürünü yurt dışından getirip incelemesini yaptıktan sonra birkaç teste tabi tuttuk. Bu testlerden de ciddi anlamda verimli dönüşler aldık ve FlexSafe'i bu şekilde kurduk. Ürünlerimiz Lego mantığı gibi. Aslında müşterinin neye ihtiyacı olduğunu ilk önce analiz yapıyoruz. Onun dışında standart bir şeyimiz yok. Biz sadece şu ürünü satıyoruz diyemiyoruz. İşte müşteri tünel istiyor, tünel yapıyoruz. İşte uzun metrajlarda bir yaya koruma bariyeri istiyor, onu yapıyoruz. İşte araç koruma bariyerleri yapıyoruz. Sektör olarak sadece şu sektöre hitap ediyoruz diyemiyoruz. Okullara, alışveriş merkezlerine, hastanelere, birçok kamu kuruluşlarına ürünlerimizi verdik. Yani her taraftayız diyebilirim. Belediyeler özellikle talep açıyor. Oyun parkları şu an gündemde, çocuk parkları. Bunlarla ilgili çalışmalar var. Tek şu ürünü yapıyoruz diyemiyoruz maalesef. Birçok farklı ürün yelpazemiz var. Ya tasarımlarımız tamamen müşteriye odaklı. Yani evet, birkaç tane kendi stilimizi ön plana çıkartacak ürünlerimiz mevcut ama bunun üzerinden de sürekli yenilikçi bakış açısıyla değiştirebiliyoruz. Yani tamamen müşteriye bağlı. Ürünlerin boru halinde üretiyoruz ilk önce. 12 metrelik ve 6 metrelik boylarda. Sonrasında müşterinin talebine göre bunları işlemlerden geçiriyoruz. Kesme işlemleri ve delme işlemleri oluyor. Sonrasında bağlantı ekipmanlarının bağlanacak kısımları ayarlanıyor. Süreç bu şekilde ilerliyor. Depolamamızı da uzun metrajlarda boy olarak stok tutuyoruz. Onun dışında belirli standart bir ölçü olmadığı için maalesef işte 1 metre, 2 metre ya da farklı ölçülerde stoğumuz yok. Üretim süreci bu şekilde devam ediyor. Tamamen müşteriye odaklı. flexsafe güvenlik bariyerleri açıkçası bütün işletmenin hasar maliyetlerini ortadan kaldırmayı hedeflediği için diğer demir bariyerlere göre ön plana çıkartan özelliği bu. Onun dışında ergonomik, sürekli kullanılır bir tarafı var. Şimdi demir bariyerle karşılaştırdığımızda hasar oluşması durumunda bariyerin değişmesi gerekiyor. Ama bizim bariyerimizde birkaç defa daha kullanılabilir, kendini bu şekilde koruyabiliyor. Yerinde tespit yapıyoruz, analiz çalışmalarını başlatıyoruz. İlk önce firmanın çalışma sistemini inceliyoruz. İçeride kullanılan ekipmanları ve iş yoğunluğunu, bunları analiz ediyoruz. Sonrasında da kendi tecrübelerimizle öneriler sunuyoruz. Onların taleplerini de değerlendiriyoruz. Ortak bir noktada buluşup kendi ürünlerimizi üretip ve montajlarını gerçekleştiriyoruz.
Evet, var. Dediğim gibi belediyeler tarafından oyun parklarında bu ürün isteniyor. Birkaç deneme yaptık. Şu an tabii süreç olduğu için bu hemen evet bu ürün oldu diyemiyoruz maalesef. Biraz zaman geçmesi gerekiyor. Otoyollarda demir bariyerlerle alakalı bir çalışmamız var. İlk hedef motosiklet kazalarında oluşan bu parçalanmalı ölümler diyelim. Hiç tasvip etmediğimiz durum aslında. Önüne geçebilmek için bir ürün geliştirdik. Demir bariyerlere entegre olacak bu. Şu an işte iki farklı belediyeden de pilot bölge istedik. İşte gelen sonuca göre ürünlerimizi montajını yapıp denemeye başlayacağız.